İyice başına buyruk oldun sen. Saygısızlığı ele aldın. Ses çıkarmıyorum diye bu kadar da olmaz ki canım.
Baba haber verdim ben sana.
Nasıl verdin? Yüzün yok konuşmaya, mesaj çekiyorsun haber diye.
Baba, aman problem çıkardın lütfen. Ya senelerce İtalya'da yalnız yaşadım ben. Eve kaçta girip çıktığımı mı biliyordun?
Şimdi benimle birlikte yaşıyorsun küçük hanım.
Baba bağırma.
Bağırırım. Niye benim kızım karakollarda sabahlasın? Niçin bulaşsın başkalarının pis işlerine? Neden böyle işlerin içinde olsun?
Baba, Kuzey başkası değil. Benim erkek arkadaşım.
Ve ben de buna şaşıyorum ya. Senin gibi birinin ne işi olur onunla aklım almıyor bir türlü. Bak, İtalyalarda okumuşsun. Avrupa'yı baştan sona gezmişsin. Eğitimin var, mesleğin var, çevren var. Nasıl olur da o ipsizin peşinden koşuyorsun? Anlamıyorum bir türlü, yakışıyor mu sana?
Baba, kavga çıkmasın diye cevap vermiyorum ama lütfen beni zorlama ya.
Verecek cevabın yok çünkü. Ne buldun onda? Nesine kapıldın o serserinin? Kurtaramıyorsun bir türlü kendini.
Of!
Babası da geçmiş karşıma, oğlum pisliklerinden temizleniyor, işler yoluna giriyor diye gek gek geriniyor. Aman efendim, pek memnunmuş arkadaşlığınızdan. Yok efendim, ileride daha yakın olabilirmişiz birbirimize.
Sami amca gerçekten böyle mi söyledi?
Oğlu daha karısıyla sorunlarını çözmemiş, utanmadan bir de kızıma talip oluyor. Bana bak, sakın yanlış bir şey yapma Zeynep. Yazık edersin kendine, çocukluk etme. Parlak bir geleceğin var, başkaları uğruna ziyan etme.
Baba, daha yolun başındayız. Ya lütfen huysuzluk etme. Ya birbirimizi tanımamıza izin ver.
Kuzey, kötü bir adam demiyorum. Ama başı beladan kurtulmuyor ki be kızım. Ben kendi çocuğumu düşünüyorum. Senin başına bir iş gelir diye.
Baba, hiçbir iş gelmeyecek, emin ol. Hadi bay bay.
Ya nereye gidiyorsun? Daha söyleyeceklerim bitmedi.
Dinlemek istemiyorum.
Buyurun, kime bakmıştınız?
Selam.
Tamam ben hallederim.
Senin ne işin var burada, hayrola?
Sana geldim.
İyi, hoş geldin de.
Aa, memnun olmadım galiba. Ne haber Ali?
İyi, senden.
İyiyim.
Hoş geldin.
Ya tamam da Yani burası senin için uygun bir yer mi?
Niye? Cemre sizinle gelip saatlerce oturuyor. Ben niye oturmayayım? Şirin yermiş.
Ne bakıyorsun lan oradan? Gelsene buraya. Servis aç. Şş. Sen ne içersin?
Size eşlik ederim.
Eyvallah. Aslan bir tane de bardak al oradan.
Baba.
Hüseyin abi. Hoş geldin, buyur otur.
Abi hoş geldin. Şey yap, aç sandalye.
Gel abi.
Kuzey sen kalk.
Tamam ben hallederim.
Kuzey lütfen.
Zeynep.
Ben hallederim.
Otur. Şş. Otur otur.
Beni böyle utandırmaya devam edersen giderim ve bir daha dönmem baba.
Sen beni utandırıyorsun, sen!
Peki o zaman.
Şu kapıdan çıkarsan bir daha affetmem seni. Yeter! Yeter.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.